Yakışıklı, güvenlik.
Çok uzun bir ne yaptığını bilmediğim bir şey yaptın.
90'ları bilirsin.
90'ları biliyorum, evet. Var 90'lar.
Evet, yaşadın.
Yaşadım.
İstanbul'a doğalgaz geldiği zamanları hatırlıyor musun?
Evet.
Gerçi hala vardır da bilmiyorum. Ben sitede oturduğum için sana bir doğalgaz kutusu taklidi yaptım.
Tamam. <laughs> Geri zekalı. <laughs> Tamam.
<laughs> Evlerin önünde öyle bir şöyle beyaz bir kutu olur.
Ama peki benim bu taklitle ne yapmamı istiyorsun? Şimdi ben ne yapacağım bunu yani?
Yeteneklerimi sergiliyorum.
<laughs> Peki.
Sergilemeyeyim mi? Ben bu mecrayı yeteneklerimi sergilemek için kullanıyorum Andaç'cığım.
Top çevirebiliyor musun mesela? Arada öyle şeyler de yapalım.
Küçükken denedim, olmadı. Top çevirirken yani şimdi topuna bağlı. Top var, top var.
Hmm.
Bir Amerikan futbolu topu var.
Bizim mesela şimdi Fransız lisesi mezunu olmayan, Fransız lisesi mezunu olduğunu sanan arkadaşımız var ya, Fransızca falan da biliyormuş gibi davranıyor.
Evet, ötekisi. Ötekisi.
Evet, öteki.
Mış gibi yapıyor.
O mesela Fransız lisesinde okusaydı top çevirmeyi de öğrenmiş olurdu bu arada, biliyor musun?
Öğretiyorlar mı onu?
Arada öyle bazı okullarda öğretildiğini biliyorum bu jonglörlüğün.
Neden?
Kafa açıyormuş.
Kafam açıyor.
Yani çok daha şey el becerileri vesaire ve şeyler falan.
Doğru mu?
Jonglörlük muhabbeti.
O Fransız lisesinde okuyan o.
Bir iki okulda yapıldığını duymuştum yani lisede öğretildiğini duymuştum.
Kamera arkasında.
Ama böyle yani şey tabii yani hani git ve öğren, defol lanet olası falan gibi bir şekilde değil tabii de yani hani öğretiliyormuş da yani.
Öğretiliyor yani. Lisede Saint Benoît.
Sen beni o al. Evet.
Meşhur.
Bu şey, bunu unutmuş olabilirsiniz değerli izleyiciler. Bunu bir süredir yapmıyoruz. Bu hikayesinde senden bahsetti. Bu adam benim karşıma oturuyor. Biz bununla rastgele konuşuyoruz aslında. Konu bu.
Bu dedi beni benden aldı. Ben de sana bundan sonra bu diyeceğim bu programda. Bu.
Değerli kıymetli müttefikim Selçuk.
Şahs.
İnternette gezerken, internette gezmek de ne kadar yaşlı oldu. Sosyal medyada dolaşırken falan bu benim karşıma sürekli artık şeyler çıkmaya başladı. İşte bugün kendini nasıl hissediyorsun? Birazcık daha kendini iyi hissetmek için işte pencereyi açmayı ve dışarıya bakmayı dener misin falan filan. Böyle şeyler senin de karşına çıkıyor mu?
Çıkmıyor desem yalan olur.
Hı hı.
Çıkmıyor kimse de, çıkmayan kimse de yoktur büyük ihtimal.
Hı hı.
Niye çıkıyor onu da bilmiyorum. Ben böyle şeyleri sevmem. Seveni de sevmem.
Peki mesela böyle okuyup gideyim de pencereyi, camı pencereyi açayım, şöyle bir gökyüzüne bakayım ve işte ilham dolayım falan.
İlham <clears throat> Şeşen.
İlham Gencer vardı, müzisyen. Bayağı ilhamdı adamın ismi. Rahmetli.
İlham ne var?
Bozkurtmuş İhsan.
Bozkurt, evet.
Sesi bağırdı kamera arkasında.
Evet.
Ben camı öyle bir sabah uyanıp da camı açtığımda Yiğit Özgür'ün bu ne lan dünün aynısı karikatürüyle yaşıyorum.
Bu ne lan dünün? Hı. Bir sabah tedirgin düşlerden uyandığında da böyle mi peki bu?
Ben daha çok Gregor Salça olarak uyanıyorum.
<laughs>
Yani bir şeye salça olmak bazen çok sinirli.
Bazı şeyleri kesmek istiyorum bu programda ama doğal akışına da müdahale etmek istemiyorum.
Boş ver. Niye keselim ki? Bence gayet güzel. Gregor Salça olarak uyanıyorum ve bir sabah şeyli düşlerden, korkunç, neyli düşlerdi o?
Bir sabah tedirgin düşlerden uyandığında dev cileğin bir böceğe dönüşmüş.
Tedirgin düşlerden devcileyin bir böcek olarak kendi. Ben de devcileyin bir salça olarak uyanıyorum.
Benim en büyük korkum mesela ben Gregor Samsa olsam İhsan'a dönüşmekten korkarım mesela.
Bir sabah uyanıyorsun.
Düşünsene böyle dev cileyinsin bir de ya.
Devcileyin bir İhsan D.
Ah, korkunç.
Göbekli möbekli.
Evde giydiğin Galatasaray tişörtü kısa gelmeye başlamış falan. Göbeğin iyice çıkmış falan böyle korkunç.
Fenerbahçe tişörtü giymişsin. <laughs> Ama senin evde Fenerbahçe tişörtü var.
<laughs> Ay en çok ona sinirleniyor değil mi? Böceğe dönüşmeyi falan kafaya takmıyor artık yani.
Ha. Bir de 5 yıldızlı.
Tişörtüne sinirleniyor. <laughs>
5 yıldızlı bir Fenerbahçe.
Peki.
Kalkıyorsun ve 5 yıldızlı forma var ama İhsan Dindar'sın bir yandan da.
Of.
Çok ilginç. Yani ben dediğim gibi hani yine şeye döneceğim. Kişisel gelişmeye döneceğim.
Hı.
Gelişememeye döneceğim. İşte sabah uyanıyorsun. İçinde bir gaz bulutu. Dışarısı zaten bir gaz bulutundan oluşma.
Hı.
Oksijen, oksijen işte kaç milyar, 4 milyar yıldır dönen bir gaz bulutunun içinde dolaşıyoruz.
Hı.
Ben de o gaz bulutunun içinde yaşatmaya çalışıyorum.
Daha küçük bir gaz bulutu olarak dolaşıyorsun.
Ki minimal bir seviyede.
<laughs> Tamam.
Kalkıyorum ve nereye salça olacağımı düşünüyorum.
Hı.
Sabah sabah kalk.
Sinirli oluyorsun.
Çünkü durumuma bağlı, havaya bağlı. Hava soğuk ve kasvetliyse sinirlen.
En son ne zaman seviştiğine göre değişiyor mu? Sabah agresyonun.
Burası kimseyi ilgilendirmiyor.
Hayır merak ediyorum canım, Allah Allah.
Özel hayatımla gündeme gelmek istemiyorum. Daha çok yaptığım işlerle gündeme gelmek istiyorum.
Hayır mesela ya yapma şunu. Bak cevap ver şuna. En son yani sevişmenin üzerinden 10 gün geçmiş.
Özel hayatım lütfen Sayın Dizel, pardon Üzel.
<laughs> Kestik.
Bak arkadan artist gibi. Sayın milletvekilleri.
<laughs> Sayın Birliği, değerli arkadaşlar.
Sayın milletvekili. 1 2 3 diye sayıyorum. Sayın milletvekili.
Ya sadece şeyi öğrenmeye çalışıyordum. Gerginliğini atıyor musun yoksa işte o gerginlik reload oluyor mu falan.
Benim gerginliğim genel abi.
Hmm.
Benim hayata karşı bir gerginliğim ve sinirlenme durumum var.
Hmm.
Çok sinirli oluyorum ben.
Hmm.
Ama yani şöyle havaya bağlı biraz da.
Ha, güneşli günlerde
Güneşli gönder göreceğiz. Güneşli bilmem ne.
daha iyi misin güneşli günlerde?
Daha iyiyim.
Peki dur.
Ev kuzeye bakıyor. Öğleden sonra güneş görüyoruz ama bizim ev daha çok yani.
Özel hayatıyla ilgili bir tane soru sordum. O da özel hayat sorusu da değil bu arada.
Ama şöyle var.
Gergin misin diye sordum yani.
Bireysel bir bireyim ben.
Ona cevap vermiyor. Evin konumunu attı WhatsApp'tan tüm izleyicilere yani.
Şimdi evet.
Gösterenin ev olduğuna inanıyor musun?
İlginç bir tip bu da. <laughs> Oo, o da olabilir.
Kamera arkası çok karıştı.
Peki şimdi mesela bu kişisel gelişim paylaşımları var.
Sayın milletvekilleri.
Bunları alıp bir de kendisi paylaşanlar var. İşte şey gibi mesela işte kimseye Olması gerekenden fazla değer vermeler var mesela. Onlar böyle aforizmik cümleler.
3 kuruşluk adama 5 kuruşluk değer verirsen aradaki 2 kuruşa satılırsın.
Aforizmik diye bir kelime olduğunu bilmiyorum ama. Ha, aforizmik paylaşımlar yapan var. Bir de kendini çok beğendiği, çok sevdiğini ifade eden paylaşımları repostlayanlar var.
Evet.
Bir de motivasyon odaklı, sen şimdi gelecek ay kesinlikle o işte 25 bin liralık zam var ya, onu kesinlikle hak ediyorsun sen. Ben çok değerli bir insanım falan gibi böyle şeyler var.
Ay, şurada çok güzel bir nah yapasım geldi ama blur atsak mı bilemedim.
Ya da şey gibi böyle her gün köşeye 1 lira atarak önümüzdeki 8 yılın sonunda <laughs> milyoner olabilirsin.
Ekonomi bilmemek.
Bunu kesinlikle aklından çıkarma falan gibi böyle hani motivasyonel şeyler var.
Aynen.
Bir de spor motivasyonları var. Onlar felaket bu arada.
Ya şey yapıyorsun böyle. Bugün 50 tane şınav çekeceğim. Ulan ben bir taneyi çekemiyorum abicim.
Evet. Günaydın erkek. Şimdi git ve daha fazla erkek olmak için 50 şınav daha çek.
Niye abi?
Çünkü sen bunu hak ediyorsun. <laughs>
Bende bel fıtığı var mesela. Onu düşünsene, öyle bir gaza geliyorsun sabah sabah.
Hayır. Yeterince erkek değilsin.
O zaman bel fıtığı olanlar yeterince buradan üzücü haberi veriyoruz.
Bel fıtığı bu. <laughs> Kaç? Bir erkeğin erkekliği.
Bel fıtığından geçer.
Hayır. Bir erkeğin erkekliği peş peşe kaç tane şınav yaptığından öncelikle. Ve mekik. O da çok önemli.
Mekik yapabiliyorum. Şınav da çekebiliyorum.
Ama kaç tane?
İşte spor yaptığım dönemlerde fıtık attı böyle işte oraya kadar ama şey çekemiyorum mesela.
Kaçta fıtık atıyorsa oraya kadar mı yani? Aha.
Barfix çekemiyorum.
Hmm. Peki bu kişisel gelişim muhabbetlerinde şimdi mesela genel olarak senin dikkatini çeken en böyle ifrit olduğun, en böyle şey yapan senin ne?
Sürekli olumlu bakanlar var ya hayata.
Oo.
Aa, seni hayatında istemeyenleri sen de hayatında isteme. Hemen acilen çıkar. Ulan o öyle olmuyor ki.
Niye kadın oldu bu şimdi? Bak bu cinsiyetçi olabilir bu arada. Belki mesela erkekler de böyle bakıyorlar.
İnce sesli erkek olamaz mı kardeşim?
Ha.
Yani bu ülkede Ersoy diye bir karakter var abi gibi de.
Seksizm atfını döndü bana sapladı herif.
Yok abi vallahi yok, ben bize nasip değilmiş deyip yani bu ülkede Ersoy da var.
Evet. Okey.
Ama şey olarak okurken hani gıcık olduğum için o ince sesi yapmak istedim.
Okey. Hmm.
Çünkü
Peki.
olmuyor ya, öyle deyince olmuyor.
Hmm.
Hayatındaki kötü insanları hayatından çıkar.
Şimdi ben mesela BİM'de kasiyerlik yapıyorum, tamam mı?
Evet.
Ve yani farz edelim bu gizemi de seyirciye bırakalım.
Yapıyor musun cidden? Cosplay roleplay yapıyor şu anda.
Bakalım Andaç Üzel ne yapıyor falan. Roleplay.
Biliyorsun roleplay pahalı bir zevktir.
Kesinlikle de hata kaldırmaz bu.
Hata kaldırmaz.
Şimdi ben BİM'de kasiyerlik yapıyorum.
Evet. Evet yapıyoruz.
Korkunç bir hayatım var. Çünkü minimum 10-12 saat çalışıyorum.
Bu roleplay'i gerçekleştirelim mi?
BİM'de kasiyerlik yapıyoruz mu?
Aynen.
Okey hadi.
Sen ürünleri geçirdikçe ben sana efekt yapacağım.
Tamam.
Telefonu veriyorum mesela. O telefonu da bana ver.
Al.
Şimdi veriyorum.
Tamam.
Tut.
Tut. Korkunç. <laughs> Korkunç bir fikirdi. Niye yaptığımızı bile bilmiyorum.
Neden bu programı yaptığımızı sorgulaman lazım bence daha öncesinde ama neyse.
Okey, tamam. <laughs> Tamam.
Borcumuz ne kadar?
84 lira.
Az söyledim be. 84 liraya bir şey kaldı mı?
Ne bileyim, iki tane telefon <laughs> aldım.
84 bin liradır bence.
84 bin lira, tamam.
1000 lira. iPhone aldık. Bir tane Android aldık.
Tamam. Tamam. Onları yaptın.
Samsung'ullah aldık.
Tamam.
Bir de çok güzel kupalarımızdan aldık.
O da 4 lira işte.
O da 4 lira. <laughs> 180 bin lira 4.
<laughs> Evet. Tamam. 4. Tamam. Onu yaptım.
Bu insan nasıl mutlu olabilir? Ve hayatında nasıl o, ben mesela gelip seninle kavga çıkarsam bu insanı nasıl hayatımdan çıkaracağım?
Bu insan mutlu olamaz abi. Bir kere bu insanın mutlu olması için en mutlu olmasına dair elinden alınabilecek en büyük şeylerden biri bu insanı sabahın kör bir saati bir süpermarket tarzı bir yerin kepengini kaldırmak zorunda bırakıyorsun, tamam mı? Ya da işte o kilidini açmak durumunda bırakıyorsun.
Hı hı.
Buz gibi bir dükkana giriyor o insan, tamam mı? O bitti abi, o gün iyi geçmez ki yani.
Hı hı.
Dolayısıyla şunu demeye çalışıyorum. Şimdi ben böyle bir hayat yaşıyorum. Bu noktadayım. Elimde bir tane telefon var sadece. İşten çıkmışım saat 10'da, tamam mı? Kasa denkleşsin diye uğraşmışım, fişleri düzenlemişim falan filan. Bunlar yaptığım çok küçük işler. Bir de üstüne milyon tane kötü insanla uğraşmışım ben orada.
Hı hı.
Ondan sonra gelmişim böyle elimde telefon, evdeyim artık, sızmak üzereyim. Ertesi sabah 5.30'da uyanacağım. Aşağıya doğru kaydırıyorum böyle. Biri tutuyor bana, diyor ki hayatta mutlu olmak için milyon tane neden var. Say lan. Anladın mı ya?
Say lan.
Say yani.
Hakikaten Recep İvedik say lan. Say. Ne yani, tamam yaşıyorsun eyvallah, oksijen alıyorsun, karbondioksit veriyorsun. Ay başı olduğunda eline bir maaş geçiyor. Maaş demeye bin şahit. Holosko artı bir miktar paradaki bir miktar para, hakikaten sinirlenmiş.
Sinirden mikrofonu vurdum iki kere.
<laughs> Holosko artı bir miktar paradaki bir miktar parayı sana veriyorlar. Sonra diyorlar ki iyi yaşa. Ben yaşamam. Yaşamak bu.
Bak gör.
Ne güzel Ferdi Tayfur demiş. Yaşamak onun muydu?
Orhan Gencebay mı?
Yaşamak bu değil.
Bilmiyorum. Entel görünen arabesk uzmanına sorabilirsin onu.
Entel Maganda hangisinin de bu? Orhan'ın mı Ferdi'nin mi yaşamak bu değil? İbrahim Tatlıses'ti pardon.
İbrahim Tatlıses mi?
Var ya onun böyle şey yiyor.
Hacım hiç kafamda canlandıramadım. Onun değil ben.
Ekmek yiyor. Onun albümü Yaşamak.
Ha evet, sandviç yediği yeşil fonlu albüm.
Sandviç değil lan, ekmek bildiğin somun ekmeğin başı.
Ekmek. <laughs> Ben direkt yine bir şey yapmaya çalışıyorum ya, sandviç yapmaya çalışıyorum.
<laughs> Ya Allah kahretsin beyaz yakalı rehberi ya.
<laughs>
<laughs>
Ben de İbrahim Tatlıses'e jambon falan koydum ekmeğin arasına, yarım somun ekmeği.
Yok ya, bildiğin kuru ekmek diyor herif orada. Şey yapmamak gerekiyor. O kadar abartmamak.
Ha işte o adam o yani hani o albümün kapağında yaşıyor zaten, anladın mı yani? Hani gerçekten yaşamak bu değil de yaşıyor yani o adam, anladın mı yani?
Ha gel, o albüm kapağını role play'ini yapıyor. Gerçekleştiriyor.
Gerçekten orada yani. Elinde bir tane telefon var sadece. Arada bir de eve gidince işte şey izliyor. Kızılcık Şerbeti izliyor kaçırmazsa.
Survivor. Survivor izliyor onlar. Kızıl tabii yayınlanırsa.
Yayınlanırsa falan böyle öyle bir durumdan geçiyor bu insan ve sen bu insana hayatta mutlu olunacak milyon tane neden var.
<laughs>
Neden işte mesela bugün kendini şımartmıyorsun ki falan diyor. Kanka kendini hatırlıyor mu o insan mesela?
İşte hatırlamıyor. Asgari ücreti görünce diyor ki bu ne?
Hatırlamıyor. Sonra aşağı iniyor, biraz daha kaydırıyor. Foşur foşur birisi bir şeyler yıkıyor.
Bu
Adam diyor ki kendimi foşur foşur her yeri yıkadım diyor. Kendime kahve ısmarlayacağım diyor.
O mesela adamın ne iş yaptığını ben çok merak ediyorum. Çünkü manyağın teki, anladın mı yani? Hani manyağın teki olarak
Manyağın teki deyip de burada şimdi dava yemeyelim.
ya yok bir şey olmaz canım. Ben kimi dediğimi bilmiyorum ki yani hani.
Obsesif diyelim biz buna.
Takıntılı bir adam, anladın mı yani?
Aynen.
Temizlik takıntılı bir adam var.
Evet.
İşte Instagram'da ya da işte Twitter'a da girmeye başlamış artık.
Evet.
Twitter'da falan böyle gittim bilmem ne caminin çeşmesini temizledim diye içeriği var mesela bu adamın, tamam mı?
Niye? Niye temizliyor? Ben anlamadım.
Abi bak geçen İhsan'a söyledim, İhsan güldü buna. Yani onu belediye temizlemiyor ya mesela. <laughs> Anladın mı demek istediğimi?
Ama
Sokakta duran çeşmeyi belediye bile temizlemeye layık görmüyor, anladın mı?
<laughs> yazıklar olsun.
<laughs> <laughs> Yani onunla uğraşmıyor adam, anladın mı?
Tüh diyor senin diye ben seni temizler miyim be diyor belediye.
Ama sen mesela <laughs> delirmiş gibi eline kova alıp böyle foşur foşur temizlemeye gidiyorsun onu, anladın mı? Yani bu mesela bu mükemmel bir seviye bence. Yani mükemmel bilincin ulaşabileceği en tepe nokta falan bence yani.
Bildiğim en ilginç obsesyonlardan biri. Yani bir de var ya Fox'ta falan çıkıyor bu olan neydi? Kadir miydi? Kadir Ezildi mi? Sürekli bir şeyler yapıyor böyle. Etrafı temizliyordu obsesyonuyla. Sonra ona program yaptırmaya başladılar.
Onu bilmiyorum. İsmen bilmiyorum. Görmüş olabilirim ama ismen bilmiyorum.
Görmüşsündür kesindir de o da bir de o vardı. O ev temizliyordu. Bu da çeşme temizliyor.
Evde temizliyor bu arada. Kendi evinde mesela temizlemiş olduğu şeyleri. Dün temizlediği şeyin bugün tozunu alarak hayatına başlıyor mesela. O yüzden adamın gününü anlayamıyorum. Mesela nasıl para kazanıyorsun? Bir de şey var. Kendisine
Sosyal medyadan kazanıyordur ya. O kadar keko. Ha.
ödül olarak belirlediği şey kahve.
Mama.
Tamam mı? Şimdi mesela şöyle yapıyor.
Bir kahve hak ettim.
Ha, bir kahveyi hak ettim. Bir kahveyi hak ettim. Korkunç bir cümle bu arada. Bir kahveyi hak ettim diyor adam. Mesela işte evi temizlemiş, bilmem nereyi bilmem ne yapmış falan filan. İşte ondan sonra elinde kahvesiyle böyle sonunda bir kahveyi hak ettim diyor. Abi kahve...
Şey gibi bu. Bazı yemek restoranlarında lahmacun söylüyorsun. Üstüne de kendinizi ödüllendirmek için peynir koyulmasını ister misiniz? Artı bilmem kaç lira deyip <laughs> ödül maması gibi.
Kameraya göz kırptım. Belki biliyorlardır hangi restoran olduğunu diye.
<laughs> İsim vermedik, kimse bizim umurumuzda değil. Dava açamazlar.
Ama sponsor olurlarsa mesela çok da mantıklı strateji de derim bu arada yani. Hani kesinlikle.
Niye demeyeyim ki? Para her kapıyı açar. Özellikle de
Bize karakter testi yapamazsınız <laughs> yani.
evet, çünkü biz
Denerseniz sonuçlarına katlanırsınız.
yani şu anda parayı bulan komünistler gibiyiz.
Yok çünkü yani. Aynen öyle.
Hemen anında değiştik. Bir tane de ajans açarız. Reklam ajansı. Orada şey satarız millete. Komünizm satarız.
Hı. Peki. <clears throat> Şimdi yavaşça...
Ayrıca bu ülkeye komünizm gelecekse sayın devletimiz getirir.
Ay çok konuştun.
Bence de.
Yavaşça sonuna doğru gelirken son olarak şunu soracağım. Foşur foşur temizlemek istediğim bir mekan <laughs> söyler misin?
Foşur foşur temizlemek istediğim bir mekan aklıma gelmedi ya.
<laughs>
Belki içimi temizleyebilirim. İçimdeki kötülüklerden şey gibi, içimizdeki kötülüklerden foşur foşur yıkayarak kurtulabilirsiniz deyip bir Reels hazırlayabiliriz buna.
<laughs> Bir de şeyi hatırlıyor musun? İçimizdeki kötülüklerden foşur foşur. Peki şeyi hatırlıyor musun? Pandemi dönemi. Belediyeler manyak gibi sokakları deterjanlayıp yıkıyorlardı ya.
Hakikaten abi dışarıda ne olabilir ki yani, açık havada psikopat gibi şey vardı.
Yani <laughs> millet bir de şey bone falan takmış belediye çalışanları böyle saçma sapan cadde temizliyordu abi.
Şey gibi ya, böyle nasıl bir ortam, hani kıyamet senaryosu gibi bir şeydi.
Evet.
Herkes poşetle dolaşıyordu kafasında.
Evet, gerçekten çok korkunçtu ya.
Allah şey bir de, <laughs> Allah bir daha bu ülkeye <laughs> maske taktırmasın.
Maske taktığımız hikayesinde senden bahsettiğini bu bölümünde yine bazı kişilerden hikayemizde bahsettik. Bir sonraki bölümde görüşene kadar lütfen kendinize iyi bakın. Muhabbir Tasarım Fabrikası'ndan seslendi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gözlüğümde mikrofona çarptı.
Esenkent.
Bay bay.